MediaMarkt Okay Karacan'la spor gündemini sunar.
Podcast dinleye hoş geldiniz. Ben Okay Karacan. MediaMarkt'ın katkılarıyla gündemi sizlerle paylaşıyorum. Birkaç gün önce Türkiye Futbol Federasyonu'nda bir toplantı oldu. Başkanlar, teknik direktörler, takım kaptanları oradaydılar. Galatasaray Adası'na ve Riva tesislerine yapılan saldırıyı kınadılar hep birlikte. İşte birlik çağrısı verdiler. Bazı şikayetleri oldu. Bir aile fotoğrafı koydular. O arada enteresan bir şey oldu. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Galatasaray ikinci başkanı ya da yönetim kurulu üyesi ama başkan gibi bir havası var şu günlerde. Erden Timur'a ya ne kadar çok para harcadın sen bu sene dedi. O da döndü ya aslında öyle göründüğü gibi değil diye cevap verdi. Tabii gülüşmelere neden oldu bu. Birçok işte Instagram'da şurada burada dolaştı, Twitter'da dolaştı filan. Ardından Galatasaray bir harekat başlattı. Öyle böyle bir harekat değil. Bildiğiniz gibi Icardi geldi. Gerisini saymayayım. Totalde 13 kişi geldi. Icardi en havalıları tabii ki. Büyük karşılamalar oldu. Önemli paralar dönüyor ortalıkta. Beşiktaş Dele Alli'yi getirdi ve Ghost'u aldı. Önemli transferler yaptı. Havalı transferler yaptı. Fenerbahçe Pedro'yu getirdi. Batshuayi'yi aldı. Joshua King'i getirdi. Dolayısıyla Trabzonspor da aynı şekilde. Trabzonspor ne yaptı? Cornelius gider gitmez iki tane önemli golcüyü tak diye renklerine bağlamayı başardı. Sezon başında yayıncı kuruluşun reklam afişlerini hatırlarsınız. Hani çok da havalı isimler yoktu. Şimdi afişleri koysalar Allah, Icardi'ler, Dele Alli'ler, Pedro'lar, Batshuayi'ler var da var. Gerçekten yani öyle ki bir hafta öncesine kadar Maxi Gomez ismi vay Maxi Gomez diye anılıyordu. Şimdi Maxi Gomez unuttu bile insanlar. Mesela Mertens vardı. Dele Alli gelince Mertens unuttular. Sonra işte Dele Alli unuttular şimdi Icardi gelince. Bu arada Maxi unuttular. İnanılmaz bir hareket var. Bu kulüpler şimdi niye Ali Koç'un o söylediğini ifade ediyorsunuz? Ali Koç diyor ki bu kulüplerin durumları iyi değil. Futbolun durumları iyi değil diyor. Mesela Kayseri Başkanı Berna Hanım da aynı şeyi söylüyor. Kulüplerin durumu iyi değil diyor. Gerçekten iyi değil kulüplerin durumu. Bir tuhaflık var. Sanıyorum Galatasaray 10 milyar liralık bir paket halinde arazilerin kullanımıyla alakalı gelecek gelirin bir kısmını şimdiden harcıyor. Ya da çok mantıklı bir şey yaptılar. Ucuza getirdiler. Bilemiyorum ama 100 milyon euroluk bir maliyetten bahsediliyor. Bunun altından Türk futbolunun gelirleriyle kalkmak imkansız. Geçen sene bu kulüpler battık batıyoruz, öldük ölüyoruz, vergilerimiz şöyle şudur budur demiyorlar mıydı? Diyorlardı. Şimdi nasıl oluyor bu iş? Belki bir destek aldılar, bilemiyorum. Yani <laughs> görünen o ki işler pek planlandığı gibi gitmiyor veya son anda bir değişiklik yapıldı bu meselelerle alakalı olarak. Tabii bunu zaman içerisinde bakacağız ama şunu söylememde fayda var galiba. Çok net bir şekilde söylememde fayda var. Havalı bir lig haline geliyor. Çok havalı bir lig haline geliyor Türkiye Ligi. Yani herkes tribüne gider, maç izler, abone olur ama kaçak yayınlar büyük bir sorun bildiğiniz gibi Türkiye'de. Kaçak sayısı mı artar, abone sayısı mı artar, ona siz karar verin.
Kaçak sayısı artabilir çünkü akıllı televizyon sayısı fazla. Türk futbolu nasıl finanse edilecek onu bilmiyorum. Ürün alabilir mi Türk halkı? Rakamlar çok yüksek, kolay gibi gözükmüyor. Ama şu var ki çok büyük bir transfer. Yani son yıllarda Türkiye'de böyle bir şey yok. Her takımda büyük yıldız var. İngiltere Premier Ligi'ne döndü. Sam Allardyce eski İngiltere milli takım menajeri demiş ki ben Beşiktaş'ı anlamıyorum demiş yani. Tamamen İngiltere Premier Ligi oyuncularını aldılar. Premier Lig'e başvuruda mı bulunacaklar diye bir espri yapmış. Açıkçası şöyle, İngiltere Premier Ligi hızlandıkça hızlanıyor. Yani eskiden 10 yıl kullandığınız, sonrasında 5 yıla indirdiğiniz oyuncuları artık 2 yıl 3 yıl kullanıyorsunuz. Alıyorsunuz atıyorsunuz, alıyorsunuz atıyorsunuz. Küçümsediğim için söylemiyorum. Hep daha iyisi aranıyor, hep daha iyisi aranıyor, hep daha yeni motivesi aranıyor. Dolayısıyla İngiltere Premier Ligi'nin bir anlamda arka bahçesi haline gelebiliriz zaman içerisinde. Gerçi Avrupa o hale geldi. Her neyse, iyi bir lig olsun diliyorum ben size. Daha güzel olur. Bu arada keyfiniz yerindedir umarım. Ben iyiyim, mutluyum. Duydunuz zilin sesini. Sonunda okullar açılıyor. Çocuklarımız eğitimine, öğrenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Okul deyince aklıma geldi bak şimdi. Biz zamanında okulda kozalakla ne maçlar yapardık. Gerçekten yapardık. <laughs> Hey yavrum hey. Ama şimdi öyle mi, devir çok değişti. Devir elektronik devri. O zaman elektronik demişken gelelim asıl konumuza. MediaMarkt. Evet. Okullar açılmadan önce tüm ihtiyaçlarınız için bir MediaMarkt'ta uğrayın derim. Kağıtları, kalemleri hazırlayın. Not alın bu söylediklerimi. Tüm gün araştırmalar yapabileceğiniz bilgisayarlar, PDF kitap okuyup kültürleneceğiniz tabletler. Aman geç kalmayın müdür kızar, akıllı saatler. Hepsi MediaMarkt'ta. İsterseniz www.mediamarkt.com.tr'den alın. İsterseniz de geniş mağazalara gelin. Deneyerek, görerek alın. Hepinize MediaMarkt'la iyi dersler arkadaşlar. Ben Okay Karacan, Podcast Dinle'de MediaMarkt'la günün gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşçakalınız.
MediaMarkt Okay Karacan'la spor gündemini sundu.